Şimdi takla at minnoş. Evet, süpersin. Ye şunu. Aferin minnoş. Şimdi bayıl minnoş. Süpersin. Bu halkaları geçir. Kafana değil. Tamam, sarıyı geçir, sarıyı. Aferin minnoşuma. Al bu parayı at kumbara. At minnoşum benim. Al bu parayı da at. At kumbara. Süpersin minnoşum. Bu bilardo topunu at şimdi. At fırlat. Evet, süpersin. Tamam minnoş, oraları karıştırma. At topu baskete. Evet. Al sarıyı da at. At sarıyı. Süpersin minnoşum. Topu koy araba. Evet. Evet. Şimdi süpersin. Sür biraz. Sür biraz. Sür biraz. Tamam. Şimdi gel bana. Gel. Minnoşum benim. Bir tane. Minnoşum. Sen hep şeyler yiyorsun minnoşum benim. Canım. Al bu topu koy arabaya. Evet. Şimdi biraz sür minnoş. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Tamam minnoşum. Yeter bu kadar. Al bu parayı at kumbaraya. Evet. At at. Şimdi evet, süpersin minnoşum. Bu halkaları geçir. Geçir sarı. Evet. Pembeyi de evet, süpersin minnoşum. Al topu at baskete. Evet. Bunu da at. Evet minnoşum benim. Şimdi fırlat bilardo topunu. Evet. Tamam minnoş, tamam, oraları karıştırma. Şimdi bin bisiklete paşam. Evet, şimdi sürelim paşam. Evet, sür paşam. Sür. Biraz daha sür paşam. Biraz daha. Tamam paşam. Şimdi al bu topu. At baskete. At. Süpersin paşam. Bir daha. Bir daha. At baskete. At. Evet, süpersin paşam benim. Şimdi al bu topu. Koy alışveriş arabasına. Şimdi biraz sürelim arabayı. Evet. Biraz daha sürelim. Gel bu tarafa doğru. Biraz daha. Sür paşam. Hadi paşam. Sür. Evet. Evet. Al o topu. At kovaya paşam. Bastır paşam. Biraz daha bastır. Biraz daha. Biraz daha. Evet, aç, açıldı. Açıldı paşam. Hadi. Evet, at topu. Aferin paşama. Süpersin paşam benim. Paşam. Tamam paşam benim. Bir tanem. Al şimdi bu halkaları at çembere. Evet. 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 At onu da. Ama yeşili atmadım. Neyse. Al bu topu. At baskete. At. Evet, süpersin paşam. Al bunu da at. At. Evet paşam benim. At bir daha, süpersin. Şimdi ver bu iğneyi bana. Ver paşam. Şimdi uzan bakayım. Uzan. Evet, sana iğne yapacağım. Şimdi rahat ol paşam. Evet paşam benim. Şimdi al bu topları at kovaya. Bastır. Bastır. Evet. O topu da. Şimdi bu halkaları da evet. Al yeşili.
Al turuncuyu. Evet, süpersin paşam benim. Bir tane. Şimdi at o parayı kumbara. Yerdekileri de at. At onu. Onu da at. Evet, süpersin paşam. Bir tane kaldı paşam. At onu da. Evet, süpersin paşam benim. Şimdi topu fırlat. Evet, süpersin paşam benim. Bir tanesin sen paşam. Bir daha süpersin paşam. Tam on ikiden vuruyorum paşam. Şimdi al o topu koy arabaya. Evet, süpersin paşam. Şimdi flamayı çekeceğiz. Evet. Çek paşam. Çek. Çek paşam. Biraz daha. Biraz daha çek. Biraz daha çek. Tamamdır paşam benim. Paşam. Şimdi kayalım paşam. Çık yukarıya. Çık. Kay şimdi. Kay. Hızlı kay ama. Evet paşam benim. Şimdi biraz ağırlık çalışalım paşam. İşte böyle kaldırıp indireceğim. Tamam paşam. Hadi başlayalım paşam. Evet, bir, iki, üç. Tamam paşam. Yeter. Hadi bir daha yap paşam. Bir daha. Evet. Evet. Tamam yeter paşam benim.